Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım haliniz sattığınız yerindedir. Bugün arkadaşlar sizleri pro yapacak, face to face kaybetmeyeceğiniz, bol bol clutch atabileceğiniz, kolayca fatih olabileceğiniz hassasiyet ve kontrollerden bahsedeceğim. Çok daha seri oynayacaksınız, çok daha güzel oynayacaksınız. Eğiminiz muhteşem olacak. Öncelikle arkadaşlar videoya like atmayı, kanala da abone değilseniz abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Abonemiz çok hızlı bir şekilde artıyor arkadaşlar. Hepinizin destekleri çok ama çok önemli. Hepinizden ayrı ayrı teşekkür ederim. Sizleri de daha fazla bekletmeden arkadaşlar direkt videomuza geçelim. Birinci kural arkadaşlar, her gün düzenli olarak bir saat eğitim sahasında takılın. Eğitim sahasında ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde arkadaşlar sağınıza solunuza seri seri dönün. Şimdi bunu yaptığınız zaman eğiminiz asla bozulmaz arkadaşlar. Uzun süre oyuna girmiyorsunuz ya, mesela bir gün oyuna girmediniz. Klasik maç girmeden bunu yapın. Ben bunu turnuvalardan önce yapıyordum. İkinci kural arkadaşlar, size mesela pick fightlarında kesin ve kesin en önemli şey eğil dürbün aç açık. Bakın arkadaşlar bende tek tuşa basıyorum. Bakın dürbün açılıyor gördüğünüz gibi. Bunu kapatmanız lazım. Bunu ben neden açtım arkadaşlar? Ben bununla alıştım. Aşırı seri oynayabiliyorum bu şekilde ve üç parmak oynadığım için eğil dürbün aç eğer kapatırsam arkadaşlar ben sıkıntı yaşıyorum. Nasıl sıkıntı yaşıyorum? Hem bunu yapıp hem bunu yapmam gerekiyor. Mesela şu şekilde bakın yavaş oluyor. Şimdi bunu kapatayım. Pardon, açayım arkadaşlar. Bakın daha seri açabiliyorum. Ama eğer dört parmak oynuyorsanız, bakın dört parmak oynuyorsanız veya beş oynuyorsanız bunu kapatın. Neden kapatın? Mesela adam buradan geldiğini hayal edin. Böyle gir çık yaparak anladınız işte arkadaşlar. Yani daha seri oynayabilirsiniz. Bunlar önemli. Ufak detaylar ama önemli detaylar. Ben onu açık bırakıyorum. Şimdi bunu da söylediğimize göre arkadaşlar, diğerini de söyledik. Şimdi seri oynamak istiyorsanız arkadaşlar, yani ben gireyim mesela buraya, arkamdan biri sıktığı zaman bana direkt döneyim. Buradan mı sıktılar? Hemen oraya da döneyim. Buraya da döneyim. Sonra çekeyim A M R'mi tak vurayım diyorsanız eğer, hassasiyetinizin yüksek olması lazım. Ama diyorsanız ben eğer böyle uçayım kaçayım hareketlere gerek yok. Hassasiyetim güzel olsun. Takır takır üç H S vurayım. Hassasiyetinizi düşürüyorsunuz. Şimdi ben de arkadaşlar hassasiyetler çok yüksek.
Hassasiyet çok yüksek olduğu zaman arkadaşlar bakın dört x'in mesela kaçta? Jiroskop, sadece jiroskop kullandığım için ben iki yüz seksen beşteymiş, tamam mı arkadaşlar? iki yüz otuzu aldım. Bakın sekmiyor. İlk üç mermi sekmiyor. Daha stabil oluyor arkadaşlar düşürdüğünüz zaman. Neden daha stabil oluyor? Çok yükselttiğiniz zaman sağa sola aşırı fazla sekebiliyor. Bunu şimdiden söyleyeyim. Bu yüzden hassasiyetleriniz biraz daha düşük olursa aim'iniz daha stabil olur. Sonralıkla arkadaşlar sizlere söyleyebileceğim diğer taktik olarak buraya gelin, tamam mı arkadaşlar? Çekin skoplarınızı. Bu şekilde sprey atın. Şimdi hassasiyeti ayarlarken de arkadaşlar buradan başlayıp burada bittiğinde telefonunuz tam dönmemiş olsun. Bakın mesela yüzü şu anda başka tarafa bakıyor. Böyle durabilir mesela. Bakın benimkinin mesela hassasiyetimin biraz daha yüksek olması gerekiyor. Neden? Buradan araba geçerken arkadaşlar hıp hızlı sprey atabilmeniz için. Bu sizin aim'inizi aşırı etkiler arkadaşlar yani. Çünkü siz eğer bu hassasiyeti böyle yavaş yaparsanız, böyle döndürürseniz adam yok olup gidecek. Sizin aim'iniz böyle düz-, bozulacak. Bir de onu düzeltmek için tekrardan uğraşacaksınız. Yüksek olursa eğer hassasiyetiniz böyle bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Eğer keskin nişancı çalışmak istiyorsanız, yani sniper'ım çok iyi diyorsanız da arkadaşlar böyle gelin. Bakın no scope çalışmak istiyorsanız şu ortadaki siyah var ya, tuttunuz ya adamın kafaya. Yapamadım. Gördünüz mü arkadaşlar? Elim soğuk olduğu için ben de yapamıyorum. Ama dediğim gibi yavaş yavaş ısınacak. Anladınız beni arkadaşlar. Bu şekilde no scope atmak istiyorsanız elinizi ısıtın. Ben bunu önceden çok yapıyordum. Videolar güzel gözüksün diye böyle gelip antrenman yapıyordum. Ve ben burada arkadaşlar onda on yaptığımı biliyorum. Hatta elimi ısıtıp onda on yapayım mı size arkadaşlar? Bu şekilde arkadaşlar elim soğuk olduğu için bakın onda on yapamadım. Ama gitgide arkadaşlar artıyor farkındaysanız.
Bak bir de şöyle bir şey var. Direkt arkadaşlar şu şekilde sıkmayın. Yani dürbünü açar açmaz sıkmayın. Dürbünü biraz açar gibi yapın bakın. Dürbün biraz açılsın. Direkt aç sık yaparsanız dürbün açılmadan kapanır. Yani sizin sıktığınız mermiyi direkt böyle düz sıkmış sayar. O sıkıntı arkadaşlar. Dürbünün biraz açılmasına izin verin. Müsaade edin. Acele etmeyin. Bakın pingim olduğu için sonradan işliyor. İşte anlatmak istediğim şeyler bunlar arkadaşlar. Düzenli bir şekilde böyle eğiminizi nasıl geliştirebileceğiniz hakkında sizlere videolar çekmek istiyorum. Ben nasıl seri oynarsınız, nasıl pro olabilirsiniz, bugün bunlardan bahsettim. Eğer bu videoya güzel ilgi gelirse arkadaşlar hassasiyet kontrol, jiroskoplu, jiroskopsuz bütün videoları çekmeyi düşünüyorum. Şimdiden like atıp yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.